Hatay'da yılan ve kartalın yaşam savaşı vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Kara yılana saldırmış. Ama yılan da kendini düşürmüş. Uçamıyorlar, kaçamıyorlar şu an. Biz de müdahale edemiyor. Ama kara yılan parçalanık bak Mutlu, zedelenik bak oradan pençe yiyik.
Ee,
Gel bak kalan
Vatandaşların yardımıyla yılandan kurtarılan kartal uçarak doğal yaşam alanına döndü.
varın. Kara yılan ölük ama, kara yılan ölük ama kendi dolanıp kaçamıyor.
kurtar hayvanı, hayvanı kurtar ağa, hayvanı kurtar ağa. Hayvanı kurtar ya.
Altınözü ilçesi Kozkalesi mahallesinde yılan ve kartalın birbirlerine saldırdığı yaşam mücadelesi vatandaşlar tarafından görüntülendi.
Kelepçe gibi Mustafa. Kara yılan ölük de kartal ölmeyik. Saldırır, dikkat et.
Kartalın pençesiyle zarar verdiği yılan kartalı boğazlayarak hareketsiz hale getirdi. Yoldan geçen vatandaşlar yaşam savaşı veren yılan ve kartalı fark ettiler. Vatandaşlar yılan ve kartala ellerindeki sopayla müdahale etti. Vatandaşların yardımıyla yılandan kurtulan kartal uçarak bölgeden uzaklaştı. Müdahale esnasında korku yaşayan vatandaşların o anları ise kameraya yansıdı.
Kara yılan ölük de çocuk ölmeyik.
Bak daha sarıyor kendini bak.
Sıkıyor sıkıyor bu şey gibi sarar, kelepçe gibi Mustafa. Kara yılan ölük de kartal ölmeyik. Saldırır, dikkat et. Mustafa çeken değil mi?
Yılanı ısırık mı gene?
Yılan ölük ama ölük.
Isırık mı nane?
Sarık sarık.
Aha.
Dolanıp sarık. <laughs> Bak.